Şeyin köpeği bu ya, Taylan'ın köpeği. Taylan'ın köpeği. Taylan'ın köpeği ya.
Gerek yok ya.
Taylan onu kaçtı ki. Bir saattir alamadım.
Dur, dur.
Sokağa alışık değil ki.
Çık, çık. Tamam, tamam.
Hayır değil.
Dur, dur oğlum. Dur sen.
Anladım da belediyeden şey yaptılar.
Oradan bir tane şey getirsene. Ee, örtü getir bir tane yeşil eskilerden. Getir getir.
Taylan'ın köpeği. Taylan nereye geldi mi acaba ya?
Bugün gördüm ben onu. Öğle saat on bir gibi.
Ya onu evden kaçırdı bu. Devamlı şeydi, Taylan onu söyledi.
Siz veterinerdiniz.
Evet.
Hayvan veterineri. Evet.
Muhtarım ne olmuş?
Sakinlerimizden e, hayvan veterinerimiz kardeşimiz e, suya düşen köpeğimizi e, kurtarmıştır.
Orada- Şömine var orada.
Hayvan deniz kenarında gezerken e, ayağa kayıp denize düşmüş. Fark edince kardeşimiz aldı, kurtardı.
Veteriner hanım çok teşekkür ederiz size de. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biraz yoruldu kendisi.
Yardım etmek lazım hayvanlara her durumda.
Evet.
Afiyet olsun.
Oo, sağ ol abi. Ne var ne yok?
Ne olsun?
Alışveriş devam.
Evet, aynen öyle.
Biz de haber yapıyoruz.
Tamam, kolay gelsin.
Ya, bana göre kahramanlık sayılmaz. Bu herkesin yapması gereken bir şey. Vicdan sahibi olan herkesin yapabileceği bir şey. Sahile indiğim zaman oldukça açıkta bu köpeğin çırpındığını, can çekiştiğini gördüm.
Kıyıya doğru yüzemiyordu. E, ve yardım edecek başka bir insan da göremeyince dayanamayıp atladım suya.
Soğuk muydu?
Oldukça soğuktu, evet.
Neler hissettiniz o esnada? Gerçekten soğuk yani herkes yapmaz.
Aa, e, bence herkes yapmalı diye düşünüyorum. Ee, onun dışında gerçekten soğuğu hissetmedim o anda. Ee, her şey yaşanıp bittikten sonra evet olayın ne kadar soğuk, denizin ne kadar soğuk olduğunu o zaman anladım.
E, veteriner, veteriner olmanızın da avantajını kullandınız değil mi?
Tabii veteriner hekim olmamın avantajını kullandım çünkü e, hayvan çıktığı zaman muayene ettim. Genel durumunu kontrol edebildim e, ve yapılması gerekenleri. Çünkü hipotermiye girmişti, vücut ısısı çok düşmüştü. E, gerekli müdahaleyi yapmam açısından veteriner hekim olmam tabii ki işe yaradı burada.
Tepkiler nasıl peki?
Ee, sağ olsun buradaki herkes e, hem yardımcı oldular hem de çok tebrik ettiler. Ayrıca e, veteriner hekim arkadaşlarım da e, sosyal platformda gördükleri zaman olayı e, dönüp e, tebrik ettiler. Çok sağ olsunlar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Burak.